Şu videoyu gördüm, inanılmaz. Yani izlemedim, sizle beraber izlerim diye. Çok birazcık tilt oldum yani videoya. Birkaç sahnesine.
Kısa erkek no.
Çok zor sorular ama.
Erkeğin maaşı ne kadar olmalı?
Anaokuluna
Biz şimdi erkekler olarak, ben mesela bir erkek olarak birazcık feyiz almaya çalışacağım buradan, bakalım kendimi kıyaslayacağım yani.
Range'le falan gidebilmem adına.
İdeal erkek, paralı erkek. <laughs>
Sence bir erkeğin maaşı ne kadar olmalı?
Heh.
Ne, Türkiye şartlarına göre mi? Güzel bir soru. Yani durumumuza yetecek kadar olmalı. Geçinecek kadar olmalı. Çok da fazla olması gerekmiyor.
Sen zaten prenses olduğu için kraliyet ailesinin bence bütçesi yeterli diye düşünüyorum.
Bence en az 500 bin olmalı.
Aç kalmayalım.
500 bin aylık.
Açıkta kalmayalım.
500 bin mi?
Ya benimle aynı veya benden yüksek olmasını tercih ediyorum şu anda.
Bir erkek maaşla çalışmamalı. Erkek ticaret yapacak. <laughs> Erkek memur olmayacak. Erkek parayı bulacak. Sınır olmayacak.
Hayatını
Oğlum ne oluyor?
Tipleri güzel seçmişler.
Erkek.
Özenle.
Of. Erkek bir kere erkek olacak. Para olacak abi. Rulo şeklinde hepsi.
Verecek kadar.
Çok zor sorular ama.
Arabası varsa, evi varsa <laughs> okey. Yani istediğim her şeyi alabilecek, işte kıyafet, makyaj malzemesi gibi. İhtiyaçlarımı karşılayabiliyorsa okey.
Ya bu erkekler bu mu ya sizin gözünüzde harbiden? İhtiyaçlarınızı karşılayacak bir şey mi bu?
Bunlar finansal köle arıyor ya.
Bunlar finansal köle alıyor gibi lan ki hiç aşık olmadınız mı abi? Duygunuz mu yok lan?
Zor bir soru oldu.
Parasız erkeği asla sevmiyorum. Fakirlerden...
Biz bayılıyoruz mu amına koyayım, ne yapalım yani? <laughs> Ben de pek sevmiyorum.
Hep uzak duruyorum.
Genel maaşı 50 bin olur. 50 bin.
Bakıyorum yani zaten kimse gelip bana ben fakirim demez ama maddi durumu kötüyse, ödemekte zorlanıyorsa bazı şeylere, mesela hesap, yediğimizi içtiğimizi karşılamıyorsa o insan bana göre değil demektir.
Ya sen kimsin babuş? Evcil hayvan mısın? Niye karşılasın ya sen yediğini içtiğini?
İbo kuruldu.
Kurulma, küfür etme İbo sakın ha.
Küfür çıkmadı ağzımdan ya.
Yo biliyorum da çıkartma yine de ağzından küfür.
Yo estağfurullah, ne küfür, herkesin kendi kararı, özgür düşüncesi de.
Ama az da ediyordu gör <laughs> falan diyor.
Sen ara sıra hiçbir şey izlemiyorken git yukarı köyde söv, ağzın gitsin gelsin yani oraya tekrar Yanımıza öyle gel, tamam.
tamamdır.
Olmalı yani. 50-100 bin lira olmalı.
50-100 bin lira iki katı amına koyayım. Yakın bile değil.
Bu nasıl bir şey ya?
50-100 bin lira olmalı.
Şeye bak. 20-25 demiş gibi diyor ya.
Bir hayatına birini aldığın zaman ileriye dönük planlarında en basitinden bir çocuk yapacaksan mesela kesinlikle onun en iyi şartlarda büyümesini istediğim için kendimin de en iyi şartlarda böyle anaokuluna ranch'le falan gidebilmem adına.
Oğlum salak mısın? Sakin tepki ver.
Nerede yaşıyor oğlum bunlar? Kraliyet ailesi.
Ranch diyor ya bir de koptum.
Anaokuluna ranch'le Ranch sostur herhalde ya.
diyor değil mi? Ranch sos.
Herhalde patatesin yanında ranch sos almak istiyor.
O zaman Samet abiyle evlenir bu kız.
Samet de şöyle bir adamdır. O patatesin yanına iki tane ranch söyler amına koyayım geri.
Tabii.
Anladın mı?
Kadar ranch yer.
Hiç öyle 3-5 liranın lafını yapmaz. Direkt.
Gugu bir kere bir trolle de öldürüyor daha Gugu'yu.
Nasıl yani?
Biliyor musun sen olayı? 8 tane ranch istedi Gugu, 8 tane Buffalo söyledi.
Aynen, Buffalo geldi. Anama söylüyor.
<laughs> Oradan bir ana bacı yemişindir Gugu. Benim tahminimce.
Yedi.
Büyük kutu alıyor normalde gibi gittiğinde ranch'i.
Ya hiç küfür edesim de yoktu ama ananı sikeyim bu ne ya 8 tane. <laughs> Oğlum anaokuluna Range Rover'la gitmek yani buna mı özendiniz ya? Sadece.
Dizi film ya abi, bunlardan etkileniyorlar bence.
Vallahi dizi film etkisi herhalde ya. Bilmiyorum anaokuluna Range Rover'la gitmek. Kime yani? Diğer ebeveynlere mi şov?
Hollywood efekt ya.
Para.
Oğlum bu kadın tamamen para bak. Bu kadın çok tehlikeli geldi bana yani bilmiyorum. Tamamen para. Bugün mesela bu imkanlara sun, yarın böyle biraz düştüğün zaman hadi siktir git dermiş gibi geliyor bana. Bu çok korkutuyor beni.
Yani şöyle bizim hayatımızı idame ettirebilecek şekilde asgari ücret olmamalı ama.
Mesela ne kadar olmalı?
En az 60 olmalı.
Sen de o zaman askerle evlenme he ablacığım. Asgari ücret istiyor musun?
Aynen öyle.
En az. Benim için.
Bu ne dedi?
Mesela ne kadar olmalı?
En az 60 olmalı. En az. Benim için.
Bu dönemde yani aylık bir 100 bin falan olması gerekiyor.
Hani 50-60 diyeyim hadi.
Aylık bazından baktığınızda
Bu kıza sorarsan o 500 bin lira der, bu 1 milyon der.
bir 80-100 arası olursa eğer, yani şu anın şartlarında eğer güzel olur.
Tamam da 80-100 bin liraya Range Rover diyorsun, anaokuluna gideceğim seni memnun edebilmesi için adamın ayda 1 milyon falan kazanması lazım yani.
Senin ideal erkek tanımın nedir?
Keko.
Aa lan helal olsun İbo amına koyayım bak bir yerden girdin yine listelere.
Yapacağınız videonun amına.
Vallahi tebrik ediyorum ya.
Kürt. Aşiret.
Karaman.
Karaman. <laughs> Yaşadı Karaman.
Selamünaleyküm.
Ya bu şimdi ırkçılık değil mi ya?
Kardeşlerim birer birer gelin oldu amına koyayım.
Paket. Keko. Kürt. Aşiret paket.
Aşiret paket diyor.
İdeal erkek tanımı diye bir şey <laughs> var mı bilmiyorum.
Komik olması gerekiyor. Bana ilgili olması gerekiyor.
Aha, abi.
Ya ben değilim, komik değilim ben. Lan ne alakası var lan, ben benim kadar ciddi adam mı gördünüz amına koyayım? Ya ne anlatıyorsun kardeşim? Beyler cıvıtmayın. Cıvıtmayın.
Koptum ya.
Kardeşim sen kopuyor gibi değilsin yani. Sen farklı bir şey sikiyorlar gibi seni. <laughs> Garip bir ses çıkartıyorsun. Ya chat. Konuşsanız amına koyayım. Sağ taraf dondu bir dakika. <laughs> Hiç akmıyor sağ taraf. En son abi hoş geldin. İyi yayınlar yazmış.
Benim yayın al sahaya çağrı.
Abi video bitsin ben sana şey indirteceğim de.
Şu chat'i yapalım en iyisi ya harbiden.
O zaman linkini atayım abi ben sana.
Önceden <laughs> yine çok kriterlerim vardı çok fazla. Ama şu an yani 3'e indirdim diyeyim.
Çünkü yokluktasın.
Sahiplenmesi gerekiyor. Fedakarlık yapması gerekiyor.
Çünkü aynaya baktın.
Sakin olalım lütfen arkadaşlar kurulmadan.
Bir de kumral dövmeli olması gerekiyor.
Kumral ve dövme.
Evet, takıntım var. Her yeri dövmeli olsun yani, takıntım.
İdeal erkek, paralı erkek. Kariyeri varsa, benden daha üst seviyedeyse o insan benim için çok mantıklı.
Benden bahsediyor.
Ben şımartılmayı seven bir kızım. Ben İlgi bağımlısı, temas bağımlısı bir kızım.
Onu anladım ben.
Yani beni şımartabiliyorsa eğer erkek, benim için işte tipiymiş, boyuymuş, bilmem hiçbir şeyinin önemi yok.
Bu direkt dümdüz para ya buradaki mevzu gibi geldi bana.
Yaşının da önemi yok. Beni şımartsın yeterli.
Yaşının da önemi yok.
İlgili, romantik. Arada şiir okumalı mesela. <laughs> Listeyi şimdi gerçekten çıkarıyorum.
Bana yumuşak, dışarıya sert olabilir.
Konuşabilmeliyim aslında onunla. Hani arkadaş gibi.
Ablacığım siz kafayı mı yediniz ya? Zaten konuşabilmelisin. Siz bütün odak noktanız para olduğu için mi acaba siz konuşabilmeyi de ekstra özellik olarak ekliyorlar?
Bilerek çektiler bence bu videoyu.
Ben anlamadım. Konuşabilmeyi ekstra özellik saydı lan. Oğlum zaten konuşabilmelisin. İlk başta zaten yapmalısın konuşma işini. İlk dakikadan konuşabiliyor olmalısın. Ondan sonra parası var mı yok muya geçmelisin. Tamam, algoritma o kadar tersten anlattılar ki. Ondan sonra şey diyor. Ya konuşabilmeliyiz. O da konuşsun yani. Konuşan bir insan olsun. İletişim kurabilmeliyiz. Şoka girdim ya.
Komik olsun, zeki olsun, güvenilir olsun yeterli.
Yani işte güvenilir olması, işte yanında huzur bulman. Bir de dış görünüşü de önemli tabii. Maddi durumu vesaire.
Keko aşiret istediği için konuşmak istiyor abi. Ya bana ne anlatırsınız ya Allah aşkına.
İdeal erkek nasıl gözükmeli?
Uzun boylu, geniş omuzlu, esmer.
Boyu uzun olsun. Kısa boylu erkeklerden hoşlanmıyorum ben.
Çünkü benim boyum uzun. Kısa erkek no.
Yani uzun boylu olmalı.
Ya bu kısa boylu erkeklere niye böyle davranıyorsunuz oğlum ya? Manyak manyak herkes bir şeyde ya. Aylık 50 kartalama kazanıyor ama bu ablalara bir yeter. King Leox'cum çok teşekkür ederim. Eyvallah kardeşim benim. Bunun boyla bir alakası yok arkadaşlar. Uzun boylu olmuşsun, kısa boylu olmuşsun. Üzmek isteyen üzüyor yani, öyle söyleyeyim sana.
Öncelikle her kadın gibi. Uzun boylu, kumral, göz rengi önemsiz. O şekilde.
Gözü olmasa da olur. Aylık 50-100 kazansın. Göz gerek yok ki. Göz zaten gerek yok amına koyayım. En azından göz iğnası yapmaz dışarıda.
Bence yakışıklı olmalı. Yani kendisine bakmalı.
Biz hiç yakışıklı hiç biz sevmeyezdik ya. Bir tek senin kriterinde var bu yakışıklılık olayı ha. Haber olsun abla.
Efsane olmalı, güzel kokmalı.
Esmer, karakaş, karagöz.
İyi giyinmeli. Marka da giy.
Araman öbür abla yavaş yavaş seni tam seni ya da Erhan'a yani ikiniz arasında kaldım.
Evet.
Erhan'a da tarif ediyor olabilir.
Erhan
Erhan veya seni nokta atışı tarif ediyor yalnız.
dedi ya,
Dikkat ettin mi ona?
Olur vallahi ben tamam.
Yani marka takıntım yok diyen insana da bilmiyorum, anlam veremiyorum. Çünkü iyi markalar giyen bir insan, kendisine yakıştıran bir insan benim için her zaman artı öndedir yani.
Kesinlikle kıyafetiyle başlıyor.
Hani marka takıntın yoktu, iyi marka giyen diyorsun.
Benim için. İlk izlenim yani ayakkabısından dişinin temizliğine, işte kokusuna, hepsine bakıyorum. Onun dışında işte burnu büyükmüş, gözü küçükmüş.
Gül suyu olur mu?
Hiç bunlarla ilgilenmiyorum. Ben temiz ve...
Hacı yağı var. Mami hacı yağı sürüyor. Her sabah uyandığında hacı yağı sürüyor.
Güzel kokuyor.
Saatlerce namaz kılıyoruz. Öyle bir kokusu var ki. <laughs> Gerçekten bıraktırmıyor yani, öyle söyleyeyim sana.
Tertipli insan seviyorum. <laughs>
Eyvallah.
Sarışın mı, esmer mi?
Sarışın mı? Çiğ et gibi geliyor bana.
Ciğerisi çıkıyor ablanın ha.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Çok tepki alsın diye mi yaptılar lan acaba?
Bence bilerek çekildi ya bu video. Kadınlar burada kendi reklamını yapıyor bedavadan gibi.
Tabii canım, Ciddiyse büyük travması vardır ya.
Bir proje gördüm burada.
Esmer diyeyim ben buna.
Esmerlerden de hoşlandım var ama sarışın olarak ya kumral daha çok, sarışın değil de kumral. Kumral ya da esmer olabilir.
Ya aslında şudur şudur diyemem. Eskiden çok bunu bir kalıba sokardı.
Abi esmer tenli erkekler gerçekten çok seviliyor. Ben bembeyazım. Bizi bir tek şey kurtarabilir.
Robert Pattinson var ya. Onun yeni filmi falan çıkarsa Alacakaranlık serisinin devam etmesi lazım.
Alacakaranlık.
Vallahi bizi o kurtarıyordu. Yemin ediyorum sana. O bembeyaz tenli erkeklerin o serinin bir tanesi daha çekilirse oraya bir algı olacaktır. Beyaz tenli erkekler sakin kalsın, beklemede kalsınlar. Tamam mı? O serinin devam ettiği takdirde hani bizler de yavaş yavaş biraz daha tutulacak noktaya geliriz yani.
Ama o an hissettiğim şey yok siyah saçlı, yok sarışın olması vesaire vesaire bir kalıba sokmuyorum. Aslında tip değil de hani birazcık da o enerjiye inanıyorum. Tabii çok da çirkin olmasın ama. <laughs>
Ben böyle sarı vesaire erkekleri sevmiyorum. Bana şey geliyor. Sen de beyaz tenlisin galiba. <laughs> Böyle kız gibi geliyor bana.
Ya sen ne diyorsun ya?
<laughs> Özür diliyorum sarışın.
Cinsiyetçiye bak. Oğlum bu kanal nasıl bir kanalmış lan? Fena değil gibi sanki ha.
Built an empire of sound. As the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.